Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tahtakale'ye gidiyoruz ve 150 liraya neler alacağız acaba? Tabii kendi harçlıklarımızla.
Evet. Ben sticker alabilirim. O zaman gidelim.
Hadi bakalım yürüyelim. 150 lira bütçeniz var.
Evet.
Bakalım neler alacaksınız.
150 lirayı geçmemesi gerekiyor.
Evet, şimdi Tahtakale'ye geldik. Yürüyoruz.
Evet.
Şimdi Tahtakale'den hemen oraya geçiyoruz.
Evet, geçiyoruz.
Kırtasiye bölümüne geçiyoruz.
Kırtasiyeden mi alacaksınız?
Evet.
Kırtasiye bölümünde mi alalım? Ben orada istediğim şeyi çok istiyorum.
Tamam.
Oradan bakalım bulabilecek.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Geldik.
Aynı yerden bakın da beraber çekebileyim en azından.
Evet, şimdi burada mı duralım?
İşte nereden alacaksan.
Şurada bir bakar mısın?
Bir bakın bakalım.
Tamam.
Bak bunlardan vardı. Teyzen almıştı bize.
Evet. Paris'te güzel.
Aynen. Hadi bakalım seçmeye başlayın.
Bakın şunu teyzem almıştı bize.
Evet.
Başlat. Başlatabilirsin. Evet. Şimdi geldik, bakıyoruz.
Tabii ki de burada istediğim değil.
Kalemlerimiz var. Kalem.
Kalem mi alacaksınız?
Kalemle işimiz yok.
Defter mi alacaksınız? Ne alacaksınız?
Bilmiyorum. Boya da alabiliriz.
Etkinlik malzemesi mi alacaksınız?
Bilir misin?
Yürü müsün?
Kardeşim bir dur ama ya.
İşte.
Ne ihtiyacın var senin? Bu ne?
Yapıştırıcın var.
Bu ne?
Tutkalla bir işimiz yok.
Evet.
Hayır, tutkal yok. O çok kokar.
Ben ilk önce defter şey alıyorum.
Defterlere gidelim. Gelin abi.
Bade sen defter alacak mısın?
Olur, defter alalım.
Hadi geçin o zaman. Bir sürü defteriniz var ama yine de 115 lira o Bade.
Biraz 150 lira var kendim.
Ah.
Ya.
Fiyatlara bakmadığım için.
Bakmadan alamıyoruz ama değil mi?
95, 17.
Yani defter alacağınıza eminsiniz o zaman. Peki.
Defterler pahalıymış ama ya.
Şunlar 17 lira ama küçük.
Bari sipariş falan.
Onlar ofis için Bade. Dağıtmayalım.
Vallahi çok pahalı.
Ama seçmeniz lazım. Bütçe sizin, para sizin. Oyun hamuru falan boş verin onları.
Evet. Onları.
Onları ne yapacaksınız? Kalem kutusu dolu evde.
Evet.
Aha slime.
Dolu.
Slime bu kardeşim.
Bade ev daha baban dün aldı ya.
Anne o şeydi.
65 lira ama sen bilirsin.
Bakayım slime mı ki bu?
Bakalım bir, dur açılmaz öyle. Ne yazıyor üstünde?
Slime yazıyor.
Mega slime yazıyor.
Ben almayacağım.
Çok amaçlı jelmiş. İstediğin değil bence.
Gerçekten mi?
Yani. Gene istediğini karşılamayacak bence.
Bence.
Bir açıp bakayım.
O açılmaz aşkım. Olmaz. Kapalı.
Şurada.
Anneciğim olmaz. İnsanlar alacak ya bunu. Aa, bozulur ya. Beren neredesin?
Kumbaralara baktım da 65 liraydı. Ay heyecanlandım ya.
Hadi ama bir an önce artık seçelim.
Şöyle. Ben şöyle bakacağım, bir şey bakacağım ama sadece bulabilirsem. Ay oyuncaklarım gelmiş.
Hiç farkında değilsin tabii, doğru. Hadi artık karar verelim mi?
Tamam.
Yapıştırıcıyı daha yeni aldık.
Bence biz videoyu durduralım, öyle seçip size gösterelim. Evet.
Peki evde gösterelim o zaman.
Evet.
Hadi. Evet, market çok kalabalıktı, çıktık. Şimdi Beren göstersin neler aldı.
Evet.
Bir tane kağıt aldın.
Şöyle bir kağıt aldım.
Bütün paranı harcadın değil mi?
20 liram kaldı.
20 liran kaldı. Yani 130 liranı harcadın.
Şöyle bir makas.
Hı hı.
Kalem aldım. Şöyle mor kalem. Bir tane de
Görmedik ki. Ay o çok tatlı.
fotoğrafları ya da güzel şeyleri asmak için.
Hı hı. Harika.
Benimkiler bu kadar.
Bade de göstersin.
Benimki. Bu.
Bade çok bir şey almadı.
Çubuk.
Çubuk aldı renkli.
Ondan sonra bu sulu boya kabı.
Bir de fırça aldın galiba.
Evet, kalın kalın fırça.
Beren sen de onu göster.
Bir de sticker aldım.
Ha, sticker da aldın değil mi?
Ben sticker almadım.
Oo, çok güzel.
Sticker alacağımı söylemiştim.
Senin ne kadar paran arttı?
Bir de şöyle şey. Ne?
Senin ne kadar paran arttı? 20.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Alışverişimiz bitti. Şimdi eve gidiyoruz.
Bu aldıklarımızla video gelecek ama bugün değil, yarın bu aldıklarımızla video gelecek. O zaman görüşürüz.
Evet, görüşürüz.